Kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım, Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizlere orijinal vişne suyu nasıl yapılır, evde kolay bir şekilde nasıl vişne suyu hazırlarız, onun tarifini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle malzemeleri sayıp ardından tarifimizi hazırlamaya geçelim. Suyu için gerekli olan malzemelerimiz bir kilogram vişne, iki su bardağı toz şeker, dört litre su. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi şeker ve vişneyi birleştirip güzelce yoğuracağız. Ardından vişnedeki bütün aromayı alıp su ilave edip hazırlamaya başlayacağız. Hazırlamak için öncelikle vişnemizi geniş bir kabın içerisine boşaltıyoruz. Daha önceden yıkadım, ayıkladım. Şimdi toz şekerimi de üzerine ilave ediyorum. Evet, toz şekerimi vişneme ilave ettim. Şimdi yavaş yavaş şekerle beraber hem ezip hem yoğuruyorum. Bu şekilde suyunu bırakacak. Görmüş olduğunuz gibi rengi hemen dönüşmeye başladı. İyice sulanana kadar bu şekilde yoğurma işlemini gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yumuşamaya başladı ve suyunu bırakıyor. Evet, güzel bir aroma ve gerçekten vişnenin kokusu da gelmeye başladı bu arada. İnanın çok keyifli bir vişne suyu tarifi olacak. Komposto nasıl oluyor derseniz, komposto kaynatılıyor tabii ki. Ama vişne suyu asla kaynatılmaz. Kaynatırsanız komposto olur. Kaynatmadan yaparsanız güzel bir vişne suyu olur. Yani aromatik bir vişne suyu, konsantre. İyice şekerle yedirdikten sonra suyla buluşturacağım. Aromasını alacağım. Görmüş olduğunuz gibi güzelce sulanmaya başladı. Bir kaşık alabilir miyim Eyüp? Hemen bir kaşık yardımıyla. Evet, şöyle kaşıkla da göstereyim. Almış olduğumuz aromayı. Güzel bir aroma. Biraz daha yoğurmaya devam edeceğim. Evet, vişne suyumuzun aromasını aldık. Güzelce ezdik. Yoğurduk. Tamamıyla özleşti. Bir konsantre elde ettik. Şimdi suyumu birleştireceğim. Evet, şimdi suyumu ilave ediyorum. Yavaş yavaş kaşıkla karıştırıp arada da suyumu ilave ediyorum. Vişne suyumuzun rengini görüyorsunuz. Toplamda dört litre su kullanacağım.
üç litre ilave ettim. bir litre daha ilave edeceğim. Evet, bir litre daha su ilave edip vişne suyumuzu artık süzmeye geçeceğiz. Evet, vişnemizin aromasını aldık. Güzelce yoğurduk. Suyla birleştirdik. Şimdi ise süzme aşamasına geçiyoruz. Vişnemizin rengini görüyorsunuz. Evet, kaşık yardımıyla da fosasını bu şekilde karıştırarak fosada kalan suyu da aromayı da alıyoruz. Zaten bayağı bir yoğurduk. Fosadaki aromayı aldık. Biraz vişne suyu var fosada. Bu şekilde karıştırarak isterseniz elinizle de sıkabilirsiniz. Suyunu alabilirsiniz. Evet kıymetli takipçilerim, vişne suyumuzu hazırladık. Sürahimize doldurduk. Şöyle bir tane de örnek olarak bir bardağa aldık. Şimdi hazırlamış olduğum vişne suyunu dolaba atacağım. Bir saat dinlendirdikten sonra afiyetle içebiliriz. Kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun.